Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu şu anda evde olmam ve yalnız olmamdan da anlayacağınız üzere Kerem'in
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun.
Evet arkadaşlar, sırasıyla gelecek planlarımızı tartışacağız. Şimdi gelecek planlarımızı tartışalım. Bir daha nasıl videolar çekeceğiz tartışalım. Plan bir. Planlar bitti. Aslında daha çok planlarımız vardı. Daha çok video çekecektik ama genç yaşta gitti işte. Genç yaşta gitti. Ne diyelim? Daha avcılarda ayakkabı bakacaktım. <laughs>
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Kapanış.